Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli soruları yanıtlıyor, izliyoruz.
Arkadaşlarımız henüz bize ulaşmadığı için ne olduğunu tam bilemiyoruz. Ama fezleke gelmesinin fazla bir anlamı yoktur. Böyle bir konu Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na geldiği zaman zannediyorum elli bir milletvekili arkadaşımız öncelikle fezlekenin gereği olarak dokunulmazlığın kaldırılıp yargı yolunun açılması noktasında en içten katkıyı sağlayacaklardır. üç yüz yirmi yedi milletvekiline sahip olan Adalet ve Kalkınma Partisi de elli bir milletvekili arkadaşları desteklerlerse gelecekte yargı Yüce Divan'a göndereceğimiz Recep Tayyip Erdoğan bizden evvel bizi göndermiş olacak. Sıra bir günde bize gelecek inşallah.
Efendim iki yıl önceki konuşma nedeniyle bu fezlekenin hazırlandığı.
İşte ne olduğunu tam bilemiyoruz ama hangisi olursa olsun tabii meclisin kararı, adaletin kararına saygı duymak lazım. Böyle bir konu biraz evvel ifade ettiğim gibi eğer yargı yolunun açılması konusunda dokunulmazlığın gereği yapılacaksa bunu elli bir milletvekili arkadaşım zannediyorum başlatacaklardır. Kendilerinden de isteğim budur.
Yani efendim doğru mu anladık? Eğer genel kurula gelirse elli bir M H P milletvekili sizin dokunulmazlığınızın kaldırılması yönünde mi adım?
Öyle olması gerekir. Çünkü böyle beş on seneden beri fezlekesi mecliste bulunup ben hala yargı konusu tartışılan bir başbakana bir örnek teşkil etmesi lazım. Her konuda öncü, örnek ve önder Milliyetçi Hareket'tir. Başarılar diliyorum. Sağ olun efendim. Evet.
M H P lideri Devlet Bahçeli hakkında meclis